Direkt hastane olarak da geçebilir yazılarda.
Anadolu Hastanesi yazıyor mu öyle? Anadolu.
Anadolu daha oraya gelmedi çekme durakları gösterdiği için hastane yazar ya da Anadolu Hastanesi demezler. Hastane yazar.
He.
Merhabalar. Daha yürüyen var. Özel. Allah. Ne diyeyim, hava çok sıcak. Neresi burası sizce? Hadi bilin bakalım. Hadi bakalım. Hastane yolundayım. Bilin bakalım ben nereye gidiyorum. Aslında yanlış yerde indim ben. Geride indim ya. Kaçırmayayım diye bu sefer ne kadar yürüyeceğim. Bayağı yürüyeceğim. Bakın yollara. Ya çok geride inmişim ya. Şeyden oldu o. Bir an dikkatsizlikten oldu işte. İneceğim yerin de aynı, isim aynı. Of. Ay. Aa, gösterdim ya orayı ama olmadı ya. Bir gün de şeye çıkacağım, çöpe çıkacağım. Sosyal deney için. Akşam ama gündüz çıkamam.
Deney yapmak için çıkacağım. Gece hani herkes el ayak çekildikten sonra bir çöp yapayım diyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım. Allah yapanlara yardım etsin. Görüyoruz, çok kolay bir iş değil yani. Gerçekten kolay değil. Ya ben çok gerideymişim ya. Allah'ım daha ne kadar yürüyeceğim biliyor musunuz? Buyurun bakın. Görüyor musunuz? Allah Allah. Of. Ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ay. Kan vermiştim. Ne zaman gelmiştim ben? Salı günü buraya geldim. Kan verdim. İşte onun sonucu bugün çıkıyor. Şimdi sonucu öğrenmek için gidiyorum. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Vallahi billahi ya. Ama kendimi çok halsiz hissediyorum. Çok böyle nasıl denir? Mutsuz, halsiz. Ondan sonra stresli, sinirli. Sinirli. Evet arkadaşlar. Kaymakamlık ne kadar güzel olmuş bura. Keşke zamanında burada evler ucuzdu. Zamanında keşke alsaydım. Çok pişmanım buradan ev almadım. Nasıl güzelleşmiş buralar. Görüyor musun? Ay. Ay saçımı da öyle bağladım ama şey gibi oldu ya. Güzel olmadı galiba. Bakmadan bağladım. Otobüste. Ay ay. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ayaklarımda şöyle ne bileyim böyle şey sancılanma oluyor ya. Onun için de Bakırköy'e gitmiştim. Bel fıtığı falan çıkmıştı oradan da. Şimdi bu bel fıtığı uğraşırken bir de bakalım, Allah korusun kötü bir şey çıkmaz inşallah. Baksana anam, saçım başım çok dağınık. Neyse artık dışarıdayım. Podyuma da çıkmayacağım yani. Bir şey olmaz.
Eskisi gibi değiliz ama şimdi eskiden ben bir yürürdüm. Yani belki yani 2 saat 3 saat yürüsem bana hiçbir şey olmazdı. Şimdi bir 25 dakika, 20-25 dakika yürüsem ayaklarımda ağrı hissediyorum. Tabii ki bu da ilerleyen yaşla alakalı bir şey. Yani. Hadi bakalım. Bekle bak. Hiç beklemiyorlar ya. Evet. Neyse. Arkadaşlar burada ben yayını ara veriyorum. Görüşmek üzere. Hastaneye yaklaştım. Kapatıyorum. İyi günler diliyorum size. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.